Hocam, Kur'an-ı Kerim gerçekten Allah'ın kitabı mı? Bunu sormak istiyorum.
Evet, şimdi bu Allah'ın kitabından ne anladığınıza bağlı. Ee, şimdi dışarıdan bakan birisi, yani peygambere ve e, İslam'a inanmayan e, birisi dışarıdan baktığında e, Kur'an-ı Kerim'i Muhammed'in yazdığı bir kitap olarak görecektir. Çünkü ortada bir peygamber var, ayetler okuyor. Bu ayetlerin kendisine Cebrail vasıtasıyla Allah tarafından gönderildiğini söylüyor. Dışarıdan bakan o kişi Cebrail'i ve Allah'ı görebilir miyiz diye sorduğunda hayır göremezsiniz. Onu sadece ben görürüm diyor. Ee, o zaman dışarıdan bakan kişiye şunu söyleme hakkı doğuyor. Çünkü inanmadığı için.
Hı hı.
O zaman bunu sen yazıyorsun. Çünkü eğer Allah gönderiyorsa nasıl gönderiyor? Bize göster. Geliş yolunu görelim. Nereden alıyorsun bu ayetleri? Allah'ın kendisini göster. Eğer Cebrail adlı melek sana bu vahiyleri getiriyorsa o zaman o Cebrail'i bir de biz görelim diye sorulduğunda peygamber bunların hiçbirisine cevap vermemiştir olumlu anlamda. Ne Allah'ı göstermiştir ne de Cebrail'i göstermiştir. Demiştir ki bunlar bana vahyolunuyor. Ben de sizin gibi bir insanım ancak bunlar bana vahyolunuyor. Eğer inanıyorsanız inanırsınız, inanmıyorsanız eyvallah diyor. Ve inanan inanıyor, inanmayan da çekip gidiyor. Şimdi buradan bakıldığında ortada peygamberden başka kimse görünmediği için dışarıdan bakan bir kişi açısından o kişi bunlar peygamberin sözüdür. Cebrail'i ve Allah'ı ben görmüyorum demek de ilk bakışta haklı gibi görünür. Ama bir Müslüman açısından durum böyle değildir. Bir Müslüman evet bunu peygamber bize vahiy olarak getiriyor ama ben inanıyorum ki buna bu sözler işte Cebrail aracılığıyla Allah tarafından gönderilmektedir. Bu sözler aslında Allah'ın sözleridir diye inanır. Ee, orada Cebrail Allah'ın gücü demektir. Yani Allah'ın bir insanla konuşma kudreti ve gücünün sembolik ifadesidir. Cebrail ayrıyeten bir varlık değildir. Orası ayrı bir konu. Bu kadarını söylemiş olalım.
E, melekler Allah'ın melekeleridir. Allah'ın yerlerdeki ve gökteki güçleridir. Rüzgar gibi, şimşek gibi vahiy oluşturma, içinde vicdanı dile gelip e, doğru sözleri söyleme gibi bir takım özellikler vardır ve alemde tecelli halindedirler. E, bütün bunları Allah'ın melekeleri, Allah'ın melekleri diyoruz. E, bunu da ayrı bir programda anlatırız. E, oraya girmeyelim şimdi.
Tamam hocam.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kitabı olması bu açıdan bakıldığında inananlar için, Kur'an'a inananlar, peygambere inananlar ve Allah'a inananlar için geçerli olan bir konudur. Dolayısıyla e, peygamberin kendisi e, Cebrail'i açıkça göstermediği için ve Allah'ı da e, insanların karşısına getirip açıkça herkesin göreceği şekilde bilimsel anlamda kanıtlayamadığı için e, insanların Kur'an'ı Allah'ın kitabı olmadığına, e, Kur'an'ın e, peygambere e, vahyedilmediğine, bunların peygamberin iç sesi olduğuna, onun vicdanından gelen bir takım terennümler, şiirsel sözler olduğuna e, ileri sürme ve söyleme hakkı doğuyor. Bundan dolayı da zaten Kur'an-ı Kerim'de e, Kur'an'ın Allah'ın kitabı olmadığına inananlara herhangi bir cezai müeyyide, yaptırım söz konusu değildir. İnsanlar bu hususta inanıp inanmamakta serbest bırakılmışlardır. İnanan inanır, inanmayan inanmaz. Dinde herhangi bir zorlama yoktur. Sadece peygamber demektedir ki bu kitap bana Allah tarafından vahyolunuyor. Ee, bu kadar inanıyorsanız inanın, inanmıyorsanız siz bilirsiniz diyerek serbest bırakmıştır. Herhangi bir yaptırım, cezai müeyyide, dışlama, onları ayrıcalıklı bir muameleye tabi tutma, siz inanmıyorsunuz diye aşağılıksınız, siz cezaya mahkumsunuz e, gibi gayrimüslimsiniz, zimmisiniz, e, ayrıyeten vergi vereceksiniz, e, Müslümanlara tabi olacaksınız, onların kefaletini kabul edeceksiniz, Müslümanların kölesi olacaksınız falan. Bunların tamamı İslam tarihinde peygamberden sonra ortaya çıkmış zımmı hukukudur. Kur'an'da yeri yoktur hiçbirisinin. İnsanlar inanmamakta serbest bırakılmışlardır. Sadece Müslümanlar onun Allah'ın kitabı olduğunu kabul edip etmemekte e, muhayyer bırakılmamıştır. Eğer inanıyorsan bu Allah'ın kitabıdır diye e, kabul etmen gerekir. Peki Allah'ın kitabı olmaktan maksat nedir? E, Allah'ın kitabı derken aslında neyi kastediyoruz? Veya e, bu Allah'tan gelen vahiydir dediğimiz zaman tam olarak neyi ifade etmiş oluyoruz? E, şimdi İslam inancına göre Allah el evveldir, el ahirdir ve zahirdir ve batındır. Yani bütün mü geçmiş, bütün mü gelecek, bütün mü görünen şeyler ve görünmeyen her şey Allah'ın içindedir. Onlar Allah'ın dışında değildir. Her yeri kapsamıştır. Dolayısıyla bir insan e, vicdanından konuştuğu zaman o Allah'ın sesi olmuş oluyor. Bir insan iyiliği, doğruyu, güzelliği, özgürlüğü, eşitliği, adaleti, insaniyeti, hakkaniyeti paylaşmayı, bölüşmeyi, yardım etmeyi, iyilik yapmayı dillendirdiği zaman, bunun söylemlerini şiire döktüğü zaman, etkili cümleler halinde ifade ettiği zaman bu Allah'ın sesi olmuş oluyor. Vicdanın sesi aynı zamanda Allah'ın sesi olmuş oluyor. İçimizde konuşan vicdan Allah'ın sesi olmuş oluyor. Fakat bu kurumsallaştığı zaman peygamberliğe dönüşüyor ve bu peygamberlik de en son Peygamber Muhammed Mustafa ile beraber sona ermiş bulunuyor. Peygamberle beraber sona eren kurumsal peygamberliktir. Allah'ın insanlara seslenişi ve Allah'ın insanların içinde duyduğu sesi değil. Allah insanlarla her şekilde, her vasıtayla zaten şu anda konuşuyor. Ee, mesela bir e, Einstein Allah'ın e, vahyini bize iletmiştir. Einstein yaptı da bir anlamda vahiydir. Allah ona da vahyetmiştir. Vahiy fısıltı demektir. İşte doğan ses demektir. Einstein ne yapmıştır? Fiziğin kanunlarını bulmuştur. Newton ne yapmıştır? İşte yer çekimi yasasını bize göstermiştir. Bunlar evrende cereyan eden Allah'ın kanunlarıdır, yani sünnetullah'tır. Şimdi bunun derine indiği zaman perde gerisine, Kur'an'daki tabirle verail hicab, perde gerisine inip orada işleyen kanunları bize bildirdiği zaman Allah'ın vahyini bize açmış, açıklamış oluyorsun. Peygamberin bunlardan farkı nedir? Uğraştığı alanın farklı olmasıdır. Onlar daha çok insanların ahlaki boyutları ve sosyal kanunlar üzerine kafa yorarlar. Orada işleyen yasaları bize iletirler kelimeler şeklinde. Onlara vahiy deriz. Allah'ın ayetleri deriz. Dolayısıyla Allah'ın ayetleri herkese açıktır. Allah'ın vahyi evrenin her yerindedir. Ee, sosyal kanunlar, fizik kanunları, genetik kanunları, yer çekimi yasaları, jeolojinin yasaları, böceklerin, çiçeklerin, ırmakların, suyun, göklerin, yerin, bulutların, yağmurun yasaları. Bunlar hepsi bir yasaya göre işliyor. Ama o yasayı herkes bilmiyor. Onun arka planına, onun e, veraül hicabına, perde gerisine inenler, Orada Allah'ın sesini bulup ortaya çıkaranlar ancak bilebiliyor. Onları bize bildiriyorlar. Dolayısıyla bilimsel bir kanunun bize iletilmesiyle sosyal bir kanun, ahlaki bir vaazın, öldürmeyin, çalmayın, bunları Allah yasaklamıştır demesi arasında esasında vahyin oluşumu bakımından bir fark yoktur. Uğraştıkları alanın sadece farklı olması söz konusudur. Şöyle bir örnek vereyim, daha iyi açıklayıcı olacaktır. Mesela Müslüman bir dindara sorulsa ki on yıl çocuğunuz olmadı, sonra çocuğunuz oldu, ne yaptınız? O şöyle cevap verecektir. Dindarane bir dil ile. Cenab-ı Hak bizi on yıl imtihan etti, çocuk vermedi ama onuncu yılın sonunda nur topu gibi bir çocuk ihsan etti ee, diye ifade eder. Peki bu çocuğu kim verdi? Allah verdi. Allah nur topu gibi bir çocuk verdi der. Halbuki tüp bebek tedavisi görmüştür. İlaç içmiştir, ot içmiştir, tedaviye gitmiştir. Nihayetinde tedavisi, tedavisine vücut cevap vererek çocukları olmuştur. Ama bundan hiç bahsetmez. İlaç içtim demez. Tüp bebek tedavisi gördüm demek demez. Dindarane dil her şeyi Allah üzerinden anlatan bir dildir. Der ki bunu bize Allah verdi. Ee, peki nasıl verdi? Leylek mi getirdi? Nasıl verdi? Bunu eşinle beraber sen yapmadın mı? Ya evet ben yaptım doğru ama yani birlikte işte herkesin yaptığı gibi bizim de çocuğumuz böyle tedavi gördük oldu. O zaman niye Allah verdi diyorsun? Yani bu böyledir. Bu dindarane dilde böyle ifade edilir. Şimdi Allah'ın kitabı demek aslında peygamberin sözleri demektir.
Evet.
Peygamberin sözleri demek Allah'ın kitabı demektir. Bu sözleri sana kim söyletti? Allah söyletti. Aynı zamanda Allah söyletti ama Allah nerede? Cebrail nerede? Göremiyoruz. Aynı zamanda o peygamberin sözüdür. Dolayısıyla burada düz mantık geçersizdir. Yani ya Allah'ın kitabıdır ya peygamberin sözüdür. İkisinden biri doğrudur e, diyen Aristo mantığı, düz mantık burada geçersizdir. Ne mantığı geçerlidir? Paradoks mantığı geçerlidir. Yani hem Allah'ın kitabıdır hem peygamberin sözüdür. İkisi de doğrudur. Biz Müslümanlar bunu peygamberden gördük. Cebrail'i görmedik, Allah'ı görmedik. Sadece peygamber bunları onun dilinden çıkarken, o yazdırırken gördüğümüz için bunlar peygamberin sözüdür. Ve fakat aynı zamanda bunlar Allah'ın sözüdür. Biz öyle inanırız diye ifade ederiz. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de de e, kavlu Resulün Kerim e, diye kullanılır. Yani e, kerim olan elçinin sözü. Kavlu Resulün Kerim. Bu kitap nedir? Kerim olan elçinin sözüdür. Fakat aynı zamanda da e, E, Gavlun min indillah. Allah'tan gelen bir sözdür. E, Allah'ın vahyetmesidir. E, Kitabullah'tır. Allah'ın kitabıdır. Bu tabirler de Kur'an-ı Kerim'de bir şekliyle geçer. Dolayısıyla e, e, bu noktada şuraya geliyoruz. Peki bir kimse Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kitabına olduğuna, Allah'ın kitabına olduğunu nereden inanacak? Ee, nereden malum ki bu Allah'ın kitabı? İçeriğinden bakacak. Herhangi bir mucizeye gerek yok. Nitekim müşrikler mucize istediler. Eğer bu Allah'ın kitabıysa, eğer bu sana Allah'tan geliyorsa bize bunu kanıtlayacak apaçık bir mucize göster demişlerdir. Ve peygamber hiçbir mucize göstermemiştir. İnanıyorsanız inanıyorsunuz, inanmıyorsanız eyvallah demiştir. Ve Kur'an'ın içeriğiyle onları baş başa bırakmıştır. Kur'an'ın içeriğinde ne var? Bakacağız. Kur'an'ın içeriği insanlığın ihtiyaçlarına cevap veriyorsa, boş ve fantastik ifadeler yer almıyorsa, e, adalete, hakkaniyete, e, insanın sorumluluğuna, onuruna, haysiyetine uygun ayetler göndermişse, e, bu ayetlere bakarak tamam biz bunu Allah'ın kitabı olarak kabul ediyoruz diyeceğiz. Eğer Allah'ın kitabı olarak kabul etmiyorsa insanlar, onlara herhangi bir ceza da yok zaten. Yani insanlar Kur'an-ı Kerim'i Allah'ın kitabı olarak kabul etmeyebilirler. Peygamberi hak peygamber olarak görmeyebilirler. İnsanlar inanmayabilirler. İnananla inanmayan arasında Allah'ın kitabıyla kabul kitabıyla kitap olarak kabul edenle kabul etmeyen arasında bir fark yoktur. İkisi de eşittir. Peki o zaman sorgulama nereden olacak? Kim cehenneme girecek? Kim cennete girecek? İyiler, doğrular, dürüstler, adaletle hareket edenler, kul hakkı yemeyenler, öldürmeyenler, çalmayanlar cennete girecek. Bunu yapanlar cehenneme girecek. İster Allah'ın kitabı olarak Kur'an-ı Kerim'i görsün, ister görmesin. İster Tevrat'a inansın, ister İncil'e inansın, ister Kur'an'a inansın veya inanmasın, İsterse Allah'a hiç inanmasın. Yeter ki iyi olsun, dürüst olsun, çalmasın, emeğiyle geçinsin. İyilik yapsın. İnsaniyete hadim olan, onlara hizmet eden, insanlığın yararına olan işler yapsın.
Kur'an'daki esas bakış açısı budur. Ancak şu anki geleneksel Müslümanlık bu söylediklerimi kabul etmez. Geleneksel Müslümanlık inanç ister. Allah'ın kitabına inanmadıkça cennete giremezsin der. Ee, inanmadıkça, e, peygamberi kabul etmedikçe, namaz kılmadıkça, oruç tutmadıkça, başını örtmedikçe bir insanın kurtuluşa ermesi mümkün değil derler. Bu yanlıştır. Bu bir sapmadır. Gerçek İslam'da bunların yeri yoktur. Gerçek İslam e, davranışlara göre değerlendirme yapar. Hatta bu da dünyadaki halimize göredir. Yani insanlar davranışlarına göre hukuken yargılanırlar. Ama Allah önce davranışa bakar. Kimin cennete, kimin cehenneme gireceği davranışlarla belli olur. Ama gerçekte ise Allah insanın kalplerine bakar. Yani içiniz düzgün olacak. Ruhunuz temiz olacak. Saf olacak. Saf bir yürek temizliğine sahip olacaksınız. Yoksa ebedi kurtuluşa ermeniz de mümkün olmaz. Evet.
Doğru hocam. Hocam aslında zaten e, şunu sormak istiyordum. Siz cevabını verdiniz. E, belli başlı şeyler diyorum ya hep bize şu şekilde empoze ediliyor. E, şunu yapmazsan, namaz kılmazsan, ibadetlerini yerine getirmezsen, ahirette işte onların cezası var, onların şusu var, busu var, ceza çekeceksin. E, işte yanacaksın ya da şöyle ya da böyle. E, açıkçası çevremde e, gördüğüm ya da yine başka çevrelerden duyduğum, yani Allah tarafından gerçekten cezalandırılabileceğimiz konusunda e, tereddütlerimiz var.
Bunu anlamak aslında kolay. O zaman Kur'an-ı Kerim'e bakacağız. Bunu söyleyenlere soracağız. Diyeceğiz ki sen diyorsun ki saçının bir tek telini gösterirsen altmış yıl yanacaksın.
Hı hı.
Nerede yazıyor bu Kur'an-ı Kerim'de? Yok. Sen diyorsun ki namaz kılmayanlar kızgın seccade üzerinde e, ahirette kızgın bir seccade serilecekmiş. Kıpkırmızı. Onun üzerinde çıplak ayak ve elle kılmadığımız namazlar kıldırılacakmış. Nerede geçiyor bu Kur'an-ı Kerim'de? Yok. Hepsi şehir efsanesi. Hiçbirinin aslı yok. Uydurulmuş. Gerçek İslam'da bunların hiçbirisinin yeri yok. Peki sen diyorsun ki namaz kılmayanlar cezalandırılacak. Nerede geçiyor? Oruç tutmayanlar, hacca gitmeyenler cezalandırılacak. Nerede geçiyor? Başını örtmeyenler cezalandırılacak. Nerede geçiyor? İçki içenler cezalandırılacak. Nerede geçiyor? Bunların hiçbirinin Kur'an'da cezası yok. Kur'an'ı Allah'ın kitabı olarak kabul etmeyenler cezalandırılacak. Nerede geçiyor? Allah'a inanmayanlar cezalandırılacak. Nerede geçiyor? Peygamberi kabul etmeyenler cezalandırılacak. Nerede geçiyor? Şunun bilinmesi gerekiyor. Cezanın olduğu yerde davranış vardır.
Öldürenler, çalanlar, iftira edenler, e, taciz ve tecavüzde bulunanlar cezalandırılacak. Evet. Hem dünyevi anlamda cezalandırılacak hem de uhrevi anlamda. Onların dünyadaki cezası şudur. Ahirette de Allah onlara şiddet bir azap verecektir diye bir sürü ayetler var. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Allah'a inanmak nedir? Allah'ın kitabını kabul etmek nedir? Allah nedir? Allah ve Resulüne itaat etmek nedir? Bunların iyi bilinmesi gerekir. Kur'an-ı Kerim'in kendine özgü bir davranışı vardır. Mesela kısaca şöyle söyleyeyim. Zaten Mekkeliler Allah'a inanıyor. Zaten peygamberi de kabul etmeye razılar. Arapların içerisinden bir peygamber çıktığından dolayı da gayet memnunlar. Tüm Arapları bu peygamberle birleştiririz diye düşünüyorlar. İyi para var bu işte diye düşünüyorlar. Akın akın ziyaretçi artar diye düşünüyorlar. Ancak peygamber istedikleri gibi çıkmıyor. Peygamber diyor ki köleleri serbest bırakın. Kadınları alıp satmayın. Evlilikleri tek eşe indirin. Tarlaları, bağları, bahçeleri yoksullarla paylaşın. Faizle tefecilik yaparak insanlara borç vermeyin. E, fakir fukarayı e, dışlamayın. Elinizdeki ihtiyaç fazlası malları onlara verin dediği için Mekke'de kurdukları düzene çomak soktuğu için peygambere düşman kesiliyorlar. Peygamberlik iyi güzel de bu peygamberin söyledikleri bizim işimize gelmiyor. Allah iyi güzel de bizim inandığımız Allah böyle şeyler söylemez. Bizim malımızla, mülkümüzle, servetimizle, kölemizle, tarlamızla, bağımızla, bahçemizle uğraşmaz. Biz zaten Allah'ın evine hizmet ediyoruz. Bu peygamber de nereden çıktı? Bu ne biçim sözler söylüyor böyle dediler. O nedenle peygambere karşı çıktılar ve peygambere düşmanlık beslediler. Peygamber sosyal adalet talebiyle ortaya çıktı. İnanç, başörtüsü, Allah'a inanma, ahirete inanma çağrısıyla değil. Bu anlaşıldığı zaman gerisi çorap söküğü gibi gelecektir. Gerçek İslam'ın ne olduğu daha iyi burada anlaşılacak.
Anladım hocam. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ee, sorularımızı bitirdik, cevapladık. Ee, güzel bir program oldu. Programa katıldığınız için tekrardan teşekkür ediyorum. Zaten de
Tamam, eyvallah, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
sağ olun. Kürsü T V'den bir programımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki programlarımızda görüşmek dileğiyle.